Günaydın, selamlar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Çok güzel yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Ben de güne başlamak için çıktım. Ekmek alacağım. Bugün hemen düşündüm, bir plan program yaptım ne yemek yapayım diye. Fırında köfte, köfte değil. <laughs> Fırında tavuk yapmak istedim böyle. Pirzola gibi bir şeyler. İşte şimdi gideceğim, onları toparlayacağım. Marketten bugün biliyorsunuz size söz vermiştim. Samet'e de söz vermiştim. Mercimek köftesi yapmayı düşünüyorum. O yüzden eksiklerim vardı evde. Hepsini liste yaptım. Ekmeğimi de alayım. Eve geçeyim. Çünkü şemsiyeyle yürümesi biraz zor oluyor. Evet, benim ekmekçime geldim şimdi arkadaşlar. Bakın.
5 tane ekmek.
Usta benim ekmekten çıkarmış. Şimdi şundan hemen dilimleteceğim. Şimdi şuradan da şöyle yeşillikler alacağım. Hepsi de çok güzel taze görünüyorlar. Taze soğan da alacağım. Havuç da alayım. Böyle önce bir size göstereyim. Şöyle çok güzel. Hepsi. Ispanaklar da çok güzelmiş. Yeni gelmiş. Arkadaşlar ben neden bu böyle son 2-3 vlogtur diyorum ya size bizim planların değişme hızı değişme hızı diye. Ben gittim. İşte en son size galiba manavda çekmiştim. Manavdan yeşilliklerimi, her şeyimi aldım. Ondan sonra taze soğan aldım. İşte bir şeyler aldım. Daha onları bile yerlerine yerleştiremedim. Şöyle kapıyı kapatayım da ciklet çok <laughs> bağırıyor çünkü. Şimdi geldim ki buraya makyaj yapmaya, anlatacağım. Ondan sonra gittim. Aşırı da yağmur yağıyordu. Elimde dolu bir taraftan ekmekler var. Bir yandan manav poşeti de ağır oldu elimde. Cüzdanımı zapt edemiyorum. Çantamı zapt edemiyorum. Zaten yağmurda. Yağmuru çok sevip de yağmurda başa çıkamayan insanlardan biriyim. Sonra dedim ki hani size de söylemiştim bugün tavuk yapacağım diye, fırında tavuk patates düşünmüştüm. Hemen eve gelecektim ki o işte almış olduğum bisküvilerle tatlı yapacaktım. Puding falan alacaktım marketten bir de. Dedim şimdi 1 litre süt alacağım. Tavuk alacağım. Ondan sonra bir elimde şemsiye, bir elimde manavın poşetleri var. Büyükçe bir poşet de almamıştım zaten. Hadi dedim manava girdim, eve geleyim dedim, hani kahvaltı yapayım çünkü bayağı da zaman da geç olmuştu. Saat 12 falan, 12.30'tu yani öğlen. Artık iyice de geç kahvaltı yapmaya başladım. Bu da bende böyle kötü etki yaratmaya başladı. Günü kaçırıyorum yani. Her neyse sonra dedim ki markete sonra giderim. Hani bir daha çıkarım markete dedim. Zaten yakın her yer. Hem dedim rahatça gezerim. Sizinle birlikte gezeriz. Sonra eve geldim, kahvaltımı yaptım. Tam girecektim ki işte işlere böyle işte yeşilliklerimi falan doğrayayım dedim. Ondan sonra oturdum kaldım arkadaşlar ben. Bu latte için tırmalama tahtası siparişi geçecektim. Onlara bakarken kaldım. Bir yaptım, bir de şey yapmışım. Yanlışlıkla 2 tane geçmişim tırmalama tahtasından. O yüzden onu iptal mi ediyorum, böyle mi yapıyorum? Kafa çorba gibi oldu benim. Bu arada bir şeyler daha aldım. Onları artık gelince göstereyim. Sürpriz olsun. Kargo açılımı yaparız sizinle birlikte. Saat oldu mu? Kaç oldu saat şu anda? Öğlen 2.30. Yani 3'e geliyor artık neredeyse.
Dedim ki bugün Ayşe yemek falan <laughs> yapılmaz. Zaten Samet'e de benim yemek sözüm vardı. Böyle aylık işte bazen ben ona ısmarlıyorum, bazen o bana ısmarlıyor. Dedim ki aradım, aşkım seni yemeğe çıkarıyorum dedim. Hava da çok güzel, yağmurlu dedim. Aa dedi, nereye? Dedim ne istiyorsan onu yiyelim, sen seç. Sonra bizim gittiğimiz, her zaman gittiğimiz dönercimiz var. Orada İskender kebap yemek istedi arkadaşlar. Canınızı çektirmek istemiyorum ama gerçekten onu istedi. Tamam o zaman sen seçtin dedim ben de, oraya gidelim. Şimdi o işten çıkışta oraya gelecek. Akşamüstü ben de çarşıya gideceğim. Çarşıda buluşacağız. Bu arada gelin alma var arkadaşlar. Az önce davullar çalıyordu. Yağmur, çamur, böyle gelin alma. Güzel ya, ben severim böyle havada ama bayağı da havada soğuk. Sonra ben üzerimi değiştirdim. Şimdi geldim buraya, makyaj yapacağım. Birazdan çıkacağım evden çünkü. Şunları size kaç vlogtur göstermeyi unutuyorum. Bunlar bana kardeşimin, oğlan kardeşimin hediyesi. <laughs> Şöyle bere almış bana. Çok güzel. Göstermedim sanırım sizlere ya. Takacağım bugün. Soğuk çünkü bayağı bir. Şöyle mi? İlk defa deniyorum vallahi. Geçen hatta dedi abla takmadın mı bereni? Merak ediyorum dedi. Dedim ablam takamadım. Soğuk olmadı. Ay çok güzel. Şu çizgisi yana mı gelmeli acaba? Bilmiyorum ama bir bakayım. Beğendim. Krem rengi montum da var ya, onunla çok yakışacak arkadaşlar. Her renk montla yakışır. Beyaz bir renk, böyle kırık beyaz gibi bir şey. Bir de bunu Instagram'dan paylaşmıştım. Ama yine size göstermeyi unutmuştum. Çok güzel değil mi? Noel Babalı böyle. Artık Noel Baba da benim gibi <laughs> yaşlanmış. Ağacın yanında oturan bir Noel Baba. Çok güzel yeni yıl çorabım. Sağ olsun kardeşim düşünüp böyle güzel bir yeni yıl armağanı bana almış. Şimdi ben ay çok iyi oldu vallahi. Kafam üşüyormuş. Birazcık makyaj yapayım. Daha sonra evden çıkalım. Samet'le buluşalım bakalım.
Ben ne sana taparım, seni ararım. Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Seni çöpe atacağım, poşete yazık.
Evet, ben çıktım evden arkadaşlar. Yani yağmuru bu kadar çok sevip de şemsiyeyle yürüyememe sorunsalı. Şemsiyeyi sevmiyorum. Yağmuru seviyorum ama video çekemiyorum. O yüzden size asansörde video başlattım. Şimdi gidiyorum bakalım. Hem benim için de yürüyüş olacak. Sizinle birlikte de güzelce hazırlandık. Makyaj yaparken bayağı bir müzik dinlemeyi çok seviyorum ben. O yüzden size de böyle bir video başlatmak istedim. Ay çok tatlı bir köpek de var şurada, şöyle yatıyor bakın. Yer yapmışlar ona.
Öyle. Şöyle güzelce yürüyorum arkadaşlar. Bakar mısınız ya, böyle çimler falan o kadar güzel olmuş ki yağmur yağdığında. Ağaçlar böyle suya susuyor gerçekten. Bu sıra çok güzel. Her hafta sonu yağmur yağıyor. Aman nazar değdirmeyeyim, dilimi ısırayım. Ben de çok seviyorum biliyorsunuz yağmuru ve yağmurda yürümek şu an o kadar iyi geliyor ki bana, terapi gibi. Evde işler bekleye dursun. <laughs> Ayşe yağmurda gezsin gibi bir şey oldu. Gerçekten çok güzel ya. Çok seviyorum yağmuru. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz eve geldik. Ben artık niyet ettim bugün mercimek köftelerimi yapmaya. Şöyle tam mercimeklerimi koydum. Bakın şöyle bir su bardağı mercimeğimi koydum. Genelde ben şu kupayla çalışıyorum. Böyle normalde pilav yaparken de bunu kullanıyorum. Bir bardak mercimeğimi koydum. Şöyle mercimeklerim benim biraz yassı olanlardan da, hani böyle tombul mercimek değil. İnşallah hani az gelmez. Ondan sonra üzerine geçecek kadar su ekledim. Aklıma geldi. Annem böyle koyuyor arkadaşlar. Havuç da koyuyor, patates de koyuyor. Şöyle bir tane havuç, bir tane de patates rendeledim güzelce. Şimdi anneme sordum hatta, şimdi eklesem olur mu dedim bu aşamada. Olur olur dedi, hiç fark etmez dedi. Bunları da ekleyeyim. Şöyle bol vitaminli oluyor bunlardan da kattığınız zaman. Bunları da katayım. Bunlar güzelce haşlanacaklar. Daha sonra haşlandıktan sonra da <laughs> hatta biraz taşırdım, bakar mısınız? Buradaki bardakla yine 1,5 bardak bulgur ekleyeceğim. Evet, şimdi ama bunların öncelikle şöyle güzelce haşlanmaları gerekiyor. Kaynamaları gerekiyor. İyice yumuşasınlar. İnşallah güzel olur. Ben bunu sanırım ikinci defa yapıyorum. Daha önce bir kere evlilik yıl dönümümüzde yapmıştım diye hatırlıyorum. Hatta 3. evlilik yıl dönümümüzde Samet bunu çok seviyor. Zaten mercimek köftesini, çorbasını sevmeyen yoktur herhalde. O yüzden çok seviyor diye o zamanlar yapmıştım. Hatırlıyorum. Şöyle bunlar birazcık böyle kaynaya dursunlar. Sonra da diğer şeylerini hazırlarız. İşte yeşilliklerini, salçasını, ıvırını zıvırını hazırlarız.
Ben mercimeklerim kaynadı ve bulgurlarımı da ilave ettim arkadaşlar. İnşallah bulguru az gelmemiştir. Birazcık daha eklesem mi diye bir düşünce sardı beni aslında ama bilemiyorum. Azıcık daha ekleyip sonra kapağını kapatacağım. Annem çünkü iyice karıştır dedi. Güzelce birbirlerinin içine geçsinler dedi. Kıvamı güzel görünüyor dedi fotoğraftan ama bakalım inşallah güzel olur. Ben azıcık daha riske atmayacağım. Bulgur ekleyeceğim. Çünkü böyle cıvık cıvık olmasını istemiyorum. Az daha bulgur ve hemen karıştırıp hızlıca kapağını kapatıp demlenmeye bırakacağım bunu. Mercimeklerim, bulgurlarım demlenirken burada da hemen soğanımı doğramıştım arkadaşlar. Hemen yağla bunu da kavuracağım. Salçalarım da böyle burada. Burada biber salçası var. Burada da yine domates salçası vardı kavrulmuş. Ondan ekleyeceğim. Güzelce bunu da hazırlayacağım. Daha sonra da geleceğiz en güzel noktasına, yani en güzel yerine mercimek köftesinin. Tabii ki de yeşilliklerimizi doğrayacağız tazecik. Ondan sonra limon sıkacağız. Baharatlarını koyacağız. O şekilde yarım saat, bir saat sonra da demlendikten sonra güzelce de köfte şeklini veririz. Bu arada marullarımı da yıkamak istiyorum. Marulları da yıkayıp böyle alta dizerim. İnşallah güzel olur, lezzetli olur diyorum. Bereketli olsun bakalım. Bugün bunu yapıyoruz. Bu arada yemek de çok güzeldi. Dışarıda yediğimiz yemek de güzeldi. Bu da böyle bir akşam için atıştırmalık olur. Hem de evde bulunduğu zaman iyi oluyor. Yani karın doyurucu bir şey olduğu için mercimekler ve çok da faydalıymış. Haberlerde de görmüştüm. Bu mercimek köftesini uzmanlar da çok tavsiye ediyorlar. Hani içinde çok vitamin olduğu için, her şey olduğu için içerisinde çok öneriyorlar yani. Hep daha önce de haberlerde görmüştüm. Bakalım ben de yapıyorum şimdi. Zaten dedim ya sizlere de böyle birkaç gündür ya kısır ya da bunu mutlaka yapmayı düşünüyordum. Eğer güzel tutturursam çiğ köfte yerine bundan sonra artık böyle mercimek köftesi yaparım ara ara yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi köftemi yoğurma işlemine geçtim. Birazcık sıcak, elim yandı eldiven olmasına rağmen ama o kadar güzel oldu ki kıvamı olsun, işte içine koyduğum malzemeler, şu anda size mutfağımın kokusunu göndermek isterdim. İçerisine istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ben belki gözükmüştür bilmiyorum ama yine söylemek istiyorum size. Tuz koydum, sumak koydum, karabiber, kimyon koydum. Çok az pul biber koydum. Ama şöyle bir şey yapacağım. Şimdi birazcık böyle yapacağım yapacağım bunlardan. Ondan sonra bir kısmını daha çok pul biberli yapacağım. Çünkü Samet daha çok acı seviyor. Öyle aklıma geldi. Şimdi önce sadeleri yapacağım ayrı bir kaba. Daha sonrakileri daha acılı yapacağım. Çünkü dediğim gibi eşim daha çok seviyor öyle acılı. Çok güzel oldu ama kızarıklığı, içindeki yeşillikleri, taze, taze soğan da koydum bu arada. Bir tane kuru soğan koydum. Bir tane de taze soğan. Yani bir tane dediğim 3-4 böyle küçük küçük dallardan vardı. Doğramıştım. Ondan sonra işte maydanoz ekledim. Dereotu ekledim. Gerçekten tam bir vitamin deposu. Şöyle çok güzel karıştırmam ve yoğurmam lazım. Malzemelerin iyice özleşmesini sağlamak istiyorum. Ama muhteşem oldu. Kesinlikle bundan sonra yaparım diye düşünüyorum bunu. Annem çok güzel yapar benim. İnşallah onunki gibi güzel olmuştur. Bu arada tuzunu ölçülü ekledim. Tadına birazdan bakacağım. Çünkü domates salçası birazcık tuzlu. O yüzden tuzunu hani dedim çok atmayayım, bir de çok aşırı tuzlu olmasın.
Bu arada ben ne unuttum? Çok güzel aklıma geldi. Limon unuttum. Şimdi limonu sıkayım arkadaşlar içine güzelce. Ondan sonra yoğurayım tekrardan. Aziz Allah, ezanımız da okundu. Daha sonra köfte şekline getirirken tekrardan açarız kamerayı. Evet, yarım limonun suyunu sıktım. Az biraz da tuz ekledim arkadaşlar. Biz böyle bol ekşili, bol tuzlu seviyoruz. Sobamı da şöyle çevireyim. Bu arada yağmur hala devam ediyor. Çok güzel yağmur yağıyor dışarıda. O yüzden hava da soğuk birazcık. Böyle hırkamı da giydim ama sobamı da açtım burada. Şunu kendime yapacağım arkadaşlar. Şöyle marul yataklı yaptım. Şimdi biraz yapacağım buraya dediğim gibi. Sonra da Samet'in de hazır orada. Yarısını yapacağım. Yarısını da acı biberli yapacağım. Daha çok pul biberli yapacağım. Şimdi önce kendiminkilerle işe başlamak istiyorum. Kıvama bakar mısınız? Şöyle hemen şekil verelim. Birazcık yağı fazla olmuş. Ama olsun, sıkıntı yok. Önemli olan lezzeti. Evet, şu şekilde. Buraya artık dizebilirim. Mercimek köftelerimiz böyle hazır arkadaşlar. Bu Samet'in acılıları. Buraya Sevilay ablayı da koydum tabii ki acılılardan. Bunlar da benim acısızlar. Şimdi bizlere afiyet olsun. Çok güzel oldu gerçekten. Samet'in tepkisini çok merak ediyorum. Ama şu an galiba uyuyor. Götüreceğim. Kokusunu aldığı anda uyanacaktır eminim. Evet, artık da bugün mutfakta veda ediyorum arkadaşlar sizlere. Mercimek köftelerimle. Kendinize çok iyi bakın. Umarım severek izleyebileceğiniz güzel bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, hype puanlarınızı vermeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok sağ olun, var olun. Küçük YouTube ailem. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki gün görüşürüz. Bay bay.